Kafa Topu ikinin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, günlerce beklediğimiz ana geldik. Şimdi dört tane mega paket açılımı yapacağız. Hemen şu videoyu izleyip geliyorum. Tamamdır, videomuzu izledik. Arkadaşlar şimdi isteğim, hani isteklerim şunlar. Bir, kariyer açılsın. İki, yetenek, hani güzel bir yetenek gelsin. Şut, e, artı dokuz şut, boyut veya zıplama olsun. Üçüncüsü de, hmm, üçüncüsü neydi? Ha, herhangi bir karakterimizi üçüncü seviye yapacak karta tamamlayalım. Yani herhangi karakter dedim, etkinlik karakteri olabilecek karakterler. Öyle çok geçmeden hemen açıyorum mega paketimizi. Haydi bismillah diyelim. Çok heyecanlıyım. Hızlıca açalım. Yıkım Lord'una artı iki şut aldık. Yeteneklerden pek iyi bir şey yok gibi. Panter, evet, bir sonraki tamamlanacak olan Panter büyük ihtimalle. Büyük Şef'e güzel kart aldık. Mystic Panda, evet. Büyük ihtimalle Mystic Panda'yı üçüncü seviye yapacağız bu paketleri açtıktan sonra. Vallahi bir Paxio'ya güzel bir yetenek gördüm sanki. Buz Kale. Eh, fena değil. Yani üçüncü seviye yaparsak kullanabiliriz. Panter'e az verdi. O biraz kötü oldu. Olsun. Paxio'dan aldık bu sefer kartımızı. Açalım diğer iki mega paketimizi. Videoda izleme. Tamam. Vallahi videoyu çekmesem çok ee, üzülürdüm. <laughs> Hızlıca geçiyorum. Bu kızgın palyaçonun yetenekleri tamamlama, tamamlanmadı mı ya? Hala daha yetenek çıkıyor. beş kartı kaldı Panter'in. Kraken'i hala ikinci seviye yapamıyoruz. Onda üç kartı kalmış. Evet, son mega paketimize geldik. Şu Panter'i tamamlayalım en azından ya. Kariyer açılmayacak gibi duruyor ama bakalım. Kraken'e artı iki boyut aldık. Büyük Şef'e yüzde altmış taraftar. Artı beş şut aldığımız neydi? Büyük Şef'te herhalde. Panter, evet, Panter tamamlandı. Sanırım kariyer açıldı arkadaşlar. Emin değilim ama bakalım, gücü altmışmış. Valla tam hatırlamıyorum. Bir bilsin bakarız.
Sihirdara verdi yine. Sihirdara, Sihirdara vermesi kötü oldu ya. Zaten Sihirdar'ımız üçüncü seviye olabilecek kartta. Bakalım kariyerimiz açılmamış herhalde. Kaçta kaldık? üç bin üç yüz kırk üçte kalmışız arkadaşlar. Şansa bakın. yirmi iki yani güç yirmi iki güç kalmış. Şu sesi bir kapatayım. Beklediğim gibi olmadı açıkçası ya. Ben hani kariyer açılır diye düşündüm. Ee, hani üç tane beklentimiz vardı. üçü de olmadı herhalde. Ama yaklaştı. üçü de yaklaştı yani. Mesela hmm, bakalım bir kartlarımıza. Mystic Panda üçüncü seviye olmasına hemen hemen bir yirmi otuz kart var diye düşünüyorum. Kariyerde herhangi bir karakter açarsak açılacak. Onun dışında diğer isteğimiz de yetenekti. Yetenekten de Kraken'e mi? Buz Kale çıkmıştı birine. O, o oldu yani. Yani tam olarak oldu da denemez, olmadı da denemez. Bunları tamamlamıştık zaten. Ödüllerimizi alalım hemen. kırk bir elmas, otuz elmas. Bir de karakter paketi. O sonda çıkan neydi ya? Usta büyücü. Hmm. Bir sonraki tamamlayacağımız o herhalde. Sözleşmemizi yenileyelim. Yine bir karakter paketi aldık. Açalım. Ödüllerimizi alalım. Aslında e, planım şuydu. Dedim hani kariyer kesin açılır. Ben de giderim e, kariyer atarım diye düşündüm. Ama kariyerimiz açılmadı maalesef. O mega paket açma görevi varmış. Çok güzel. Ee, bunları tamamlayabiliriz aslında ya. Günlük görevlerimizi tamamlamaya çalışalım. Maçın oyuncusunda on beşinci adıma ulaş. Bakalım al- elmasımız güzel. Bir deneyelim bakalım ya. Ulaşırız belki. Haydi bismillah. Dünkü maçın oyuncusundan pek şey yapamadık ama yani karlı olamadık ama inşallah bu videoda olacağız. Lan az daha kırmızı yiyormuşuz. İkiyi düşündüydüm bir yandan da. Sıradan paket aldık. Hmm, yine iki diyorum. Güzel. Güzel. Hadi bir. Güzel. Yine almadık kırmızıyı. Tam burada tereddüte girdim. Çıkacak gibi kırmızı.
üç mü desem dört mü desem dört. Donma oldu ve çıkmadı. <laughs> Güzel. İyi vallahi kırmızı yemedik şu ana kadar. Yersek zaten bir otuz vereceğiz. Sonra altmış vereceğiz. doksan elmasımız çöp olacak. İnşallah abi. Ya şu şom ağzımı ne zaman açsam zaten kırmızıyı yiyoruz arkadaşlar. Ben şurada bari artı beş kart alsaydık. Neyse. Şu beş adımda kırmızı vermezse bizim için çok güzel olacak. dört mü desem bir mi desem bir. Ay iyi oldu. <laughs> Yine bir. Güzel. Bu sefer dört. Allah kahretmesin ya. doksan elması verdik gençler yine. Burada yemeyelim bari ya. Bu sefer üç demek istiyorum. üç. Güzel. Yemedik. Valla bir yandan da dört geçiyordu gönlümden. İyi ki onu dememişiz. Ee, buradan bir karakter paketi alsak çok güzel olacak ama şansımız olmadığı için alamayacağız. Evet, gördüğünüz gibi alamadık. Ödüllerimizi toplayalım hemen. Eh, fena değil. Efsanevi sandık alacağız zaten. Hızlı hızlı geçiyorum buraları. Sıradan aksesuarlarımız tamamdı zaten. Evet, diğer görevlerimiz. Gençler video kapandı yine. Ya bu neden böyle oluyor hiç bilmiyorum. Aranızda DuRecorder kullanan varsa, eee, sebebini biliyorsa yazarsa çok sevinirim. Yani güzel bir uygulama, başka uygulama da kullanmak istemiyorum. Yani tek sıkıntısı arada bir durduk yere kapanması. Yani onu çözebilirsem çok güzel olacak. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir video izliyor, izle diyordu. Onu tamamladım. Toplayalım onu. Sezonda üç tane maç yap. Hemen büyük şefimizle yapalım maçımızı. Haydi bakalım. Ya tam olarak beklediğim gibi olmadı mega paket açılımı ama fena da değildi ya. Hani güzeldi diyemem. Hani güzeldi diyemem. Kötü de diyemem yani. Öyle bir şey oldu. Arkadaşımız direkt çıktı oyundan. Doğru. Evet, diğer maçımıza geldik.
Karşımıza Yıkım Lord'u geldi. Büyük ihtimalle bu da maç, maçtan çıkacak. Çıkmazsa iyi olur. Bol şans attı. Biz de atalım dedik ve adam çıktı. Tam da özel güce basıyordum. Yine durduruyorum. Yani Altın Yağmuru etkinliği hala devam ettiği için bu tarz şeyler oluyor arkadaşlar. Gelen çıkıyor, gelen çıkıyor. Öyle yani. Bu çıkmaz herhalde ya. Öğren de gel dedi direkt bize. Biz bol şans atalım. Biz iyi olalım, kötü olmayalım. Hemen görünmezlikten. Heh. Klon kullandı. Kötü oldu yediğimiz. Güzel, üç bir. Ya bu zombi samuraylara da kolay kolay gol atılmıyor ya. Adamlar hani <laughs> zıplasa yukarıdan gidiyor top. Olduğu yerde dursa aşağıdan gidiyor yani. Garip bir şey. Bu, lan golü ben yedim zannettim, o yüzden bol şans attım direkt. <laughs> Büyük ihtimalle bu son anda bir sürü özel güç kullanacak. Kullansa da sıkıntı yok bizim için. Çok şanslıymışız. Vallahi güçlü arkadaşmış. Yani bir de öğren de gel demeseydi iyi olurdu. Neyse. Biz de cevabımızı yenerek veririz. <laughs> Hala çok şanslısın diyor bize. <laughs> Durdurayım videoyu. Valla arkadaşlar video durdurmaktan bıktım ya. Hani şu reklamlar yüzünden. Ya şey alacağım. e, en düşük otuz beş otuz altı liraya e, teklifler oluyor. Reklam kaldırmalı teklifler. Hani oyuna ben hayatımda hemen hemen hiç para vermemiş biriyim. Yani bir C S G O'ya vermiştim. O da indirim zamanıydı. on iki lira vermiştim. E, kaçıncı sınıfta almıştım ya? T on birinci sınıfta almıştım. Yani bundan bir üç dört yıl önce.
Öyle yani. Onu da hani C S G O'yu da bayağı oynadım yani. Hala arada arkadaşlarla gideriz C S G O oynamaya. Öyle bir şey. Ee, bir de bu oyuna para yatırdım. O da beş lira. Ee, çok güzel bir teklif vardı. beş tane efsane bir paket, beş tane kostüm paketi, beş tane de yetenek paketi veriyordu. Üstüne bir de üç yüz dört yüz elmas veriyordu yani. Bayağı avantajlı geldi. Ben de o yüzden hmm, almıştım o teklifi beş liraya. Öyle yani. Bakalım ya, belki yapabilirim öyle bir şey. Alırım belki otuz altı liraya güzel bir teklif olursa. Yani şu sonbahar teklifi vardı. Onu bir gözüme kestirmiştim de. Neler veriyordu? beş efsane bir paket, dört yüz elmas. O tarz şeyler işte. beş yetenek, beş de kostüm. ona iki yeniyoruz arkadaşımızı. Yani o almak isteme sebebim de tamamen şeyden dolayı. Hmm, hani reklamların kalkmasından dolayı. Tabii hani getireceği şeyler de güzel olur da. Valla tam reklam konusu anlatırken reklamı kapatamam da kapatamam da güzel bir şey oldu. <laughs> Reklamlar demek istiyor ki bizden kurtulamazsın Tufan Bey. Yıkım Lordumuzla atalım bir maçta bakalım. Yine zombi samuray geldi. Çıkalım ya, başka bir şey gelsin. Lan biletimiz kalmamış. Hadi alalım bir tane. Hayır ya, oyun oyundan çıkacak büyük ihtimalle. İnşallah çıkmaz. Bol şans atalım. Yok abi, oyundan çıkacak bak. Abi artık hani oyunu çözmüşüz ya. <laughs> Ne zaman ne olacağını. Valla bir maç daha açacağım gelesiye kadar. Şu top sepetimizi açalım en azından ya. Karşımıza kızgın palyaço geldi. Ee, korkutup kaçıralım hemen. Gerçi bot da olabilir. O da öğrendi gel diyor. Bugün öğrendi gel demeyeni dövüyorlar herhalde arkadaşlar. Yani oyunun başında bari deme, demeseler iyi olacak. Hani top saklasak veya nasıl diyeyim, son anda özel güç kullansak, o tarz şeyler yapsak, öyle deseler neyse diyeceğim. Hani adam bundan dolayı öğrendi gel diyor. Da direkt maça girer girmez öğrendi gel demek ne oluyor yani?
Lan öğren de gel demeseydi bu arkadaşa mesela maçı salabilirdim. Gerçi bot mu hala çözemedim ama. Çok saçma goller yiyoruz, adam dalga geçiyor bizle. Haklı burada dalga haklı burada dalga geçmekte. Ama sonuç değişmeyecek yani, kimin yeneceği ortada. <laughs> Biraz ego kasalım değil mi? sekiz üç. Yani genelde fark bu kadar arttıktan sonra karşıdaki çıkmıyorsa ben bu şekilde bekliyorum gençler. Yani daha fazla, yani sonucu belli olan bir şeyde daha fazla maçı duraksatmayıp, yani çünkü gol yiyince veya gol atınca maç duraksıyor. Yani duraksayınca da boş yere zaman kaybı oluyor. Öyle yani. Hala da gülüyor arkadaşımız. Sanki yendi de gülüyor. Neyse gülsün bakalım. Gel lan buraya. Sen kime gülüyorsun? <laughs> Öğren de gel diyor hala da ya. Neyse. Videoyu durdurayım. Evet gençler. Top sepetimizi açalım. Top sepeti de çok eskilerden çok güzel hediyeler verildi de yani şu an çok kayda değer bir şey vermiyor. on beş menajer parası, altı yüz elli altın, üç tane de elmas yani. Çok bir şey değil. Yani hatırladığım kadarıyla eskilerden güzel hediyeler veriyordu. Evet, günlük görevlerimizi bitirdik. Toplayalım ve efsanevi sandığımızı açalım, bakalım neler alacağız. Haydi bismillah. otuz beş elmas, efsanevi paket, yirmi de zümrüt. Güzel. Efsanevi paket almamız iyi oldu. Mavi ayıya büyük kafa, uzay askerine artı dokuz boyut. Bakalım şu üst- usta büyücüyü ne zaman açacağız? Usta büyücü de açıldı mı? Ee, evet başarı kazandık. Usta büyücü de açıldı mı kariyerimiz açılacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Popstar Krampon diye bir şey aldık. Bakalım hangi başarıyı tamamlamışız. Efsane ve aksesuar başarısını tamamen tamamlamışız. Ödülümüzü alalım. Vallahi D P de çok aldık. kırk yedi olacağız yine yakında. Gerçi daha varmış ya. Yarılamışız yolu. Öyle. Eee, Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.